Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün trileçe yapacağız. Yalnız sahte bir trileçe olacak bu. Evde canımız trileçe istediği zaman malzemelerimize göre trileçe tadını yakalayacağız. Bunun için ben kara bir borcam kullanacağım. O yüzden üç adet yumurtamı hemen çırpma kabıma alıyorum. Böyle kremasız, e, manda, keçi e, sütü olmadan da trileçemizi yapacağız. Krema da kullanmayacağız. Bir su bardağından iki parmak eksik hemen toz şekerimle üç yumurtamı köpük köpük olasıya kadar çırpacağım. Şöyle yarım çay bardağı da ılık su kullanacağım. Şimdi bunları güzelce köpüresiye kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, çırptım. Şekerim eridi. Şimdi hemen toz malzemelerini kullanacağım. Bir yemek kaşığı nişasta kullanacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da irmik kullanacağım. Birer kaşık irmiğimi de aktardım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilya kullanacağım. Şöyle bir hafif karıştıracağım. Şimdi bir su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. Hemen onu da şöyle yavaş yavaş aktarıyorum. Çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Bir su bardağı un yeterli gelecek. Şimdi şöyle hafif çalıştıralım. Şimdi mikserimi kaldırıyorum. Şöyle klasik kare bir borcam kullanacağım. Sıvı yağ koydum içine. Şöyle bir yağlayacağım. Yağlı kağıt sermeyeceğim çünkü şerbetleyeceğiz. Ona gerek yok. Fırınımı yüz seksen yetmiş beş derece ile yüz seksen derece arasında ayarladım. Siz de hangi derecede pişiriyorsanız önceden ısıtılmış fırına girecek çünkü trileçemiz. Şimdi yaptığımız karışımı borcamıma döküyorum.
Sahte trileçe yapıyoruz arkadaşlar ama gerçeğini aratmayacak, inanın. Evde olan malzemelerle canımız istediği zaman yok kremam yoktu, yok şeyim yoktu, yok derdi yok yani. Bu trileçeyi yapın, gayet de güzel oluyor. Şöyle kenarlarına da eşit gitsin. Şimdi önceden ısıttığım fırına pişmesi üzerine gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar trileçemizin keki pişerken biz de şerbetini hazırlayacağız. Bunun için beş kaşık e, toz şeker kullanacağım. Siz dört de kullanabilirsiniz. Çünkü kekin içinde de var. Ama tatlı da seviyorsanız benim gibi beş kaşık e, toz şeker kullanabilirsiniz. üç su bardağı klasik iki yüz milimlik bardaklarla soğuk sütümü hemen şekerimin üzerine alacağım. üç su bardağı yeterli gelecek. Bunu şeker eriyesiye kadar karıştıracağım. Şimdi de karamelize, karamelize yapacağız toz şekerden. Bu burada ara sıra karıştıracağım. Şekerimi eriteceğim. Karamelizemiz için de bir su bardağı şeker kullanacağım arkadaşlar. Hemen e, kabımı şekerimi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir tencere kullanacağım. Hemen altını açtım. Bir su bardağı toz şekerimi de döktüm içine. Şimdi hiç müdahale etmeyeceğim. Şekerimiz yavaş yavaş yanlardan karamelize olmaya başlayacak. Şöyle bir çay bardağından biraz eksik süt kullanacağım karamelizem için. Çünkü krema kullanmıyoruz. Şöyle hemen sütümü de ayarladım. Bir kaşık da tereyağı kullanacağım arkadaşlar. Hiç müdahale etmeyeceğiz arkadaşlar. O yanlardan karamelize olmaya başlayacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlardan karamelize olmaya başladı. Şimdi şöyle hafif hafif karıştıralım. Bütün şekerimiz karamelize olunca o rengini ayarlayacağız arkadaşlar. Kısık ateşte yapıyorum. Birden yanmasın şekerimiz. Biraz daha olması gerekiyor.
Arkadaşlar karamelize oldu. Şeker böyle kahverengi haline aldı. Şimdi hemen bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Altı kısık hali arkadaşlar. Hiç altını açmadım. Tereyağım eriyince de bir çay bardağından bir parmak eksik sütümü vereceğim. Yani sütü burada krema niyetine kullanıyoruz. Dediğim gibi evde olan malzemelerle yapıyoruz. Şimdi bu soğuk süt olduğu için biraz karamelizemiz şey olabilir. Bakın şekerimiz şey oldu, böyle katılaştı ama bu sizi korkutmasın. O eriyince gene eski halini alacak. Bu arada tamamen karıştıralım. Şekerimizi eritelim. Bakın gördüğünüz gibi bu eriyecek. Sertleşebilir çünkü soğuk süt koyduk. Krema koyunca da öyle oluyor zaten. Şimdi ben bunu güzelce karıştıra karıştıra kıvam alacağım. Arkadaşlar tamamen eridi. O katı olan şekerler eridi. Kıvam da aldı. Şöyle yaklaşık bir iki üç dakika kadar karıştırdım. Şeker eridikten sonra da toplamda iki üç dakikada karamelizemizi hallettik. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu soğumaya alıyorum. Kekimiz e, pişince triliçemizin keki. Sütüm de burada. Ara ara karıştırdım. Şekeri eridi. Karamelizemiz de oldu. Şimdi kekimizin fırından çıkmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar triliçemizin keki de pişti. İlk sıcağı çıktı. İlk sıcağı çıkması demek hemen e, fırından çıktıktan sonra bir şöyle iki üç dakika e, dışarıda kalması demek. E, çok soğuk da olmayacak. Şöyle delikler açıyorum kürdan yardımıyla sütünü iyice çeksin diye. Çok sıcak verirsek, kek çok sıcak olursa içi hamur olur. O da güzel olmaz tabii ki. İlk sıcağını çıkaralım. Şöyle üzerine delikler deldikten sonra hemen ılık keke hemen soğuk sütümüzü verelim. Hemen çekiyor zaten ılık olduğu için.
üç bardak sütün tamamını kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü çekiyor. Trileçe sütlü bir tatlı olduğu için siz daha sütlü de seviyorsanız e, süt miktarını artırabilirsiniz. Şimdi e, krem şanti yaptım ben bir paket bir su bardağıyla. E, onu dolaba koydum. Onu alıp hemen üzerine krem şantileyip karamel sosunu verip süsleme aşamasına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar,
Krem şantimi çıkarttım dolaptan. Şöyle üzerini süslemek için şu kadar, şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Bunu sütle biraz gevşetip şırıngama alacağım. Belki de hiç süt koymayacağım çünkü hava çok sıcak. O kendiliğinden gevşeyecektir. Hemen onu ayırdıktan sonra yaptığım krem şantiyi triliçemin üzerine koyacağım. Yayacağım güzelce. Hava çok, çok sıcak olduğu için arkadaşlar biraz tabii zorlanıyorum. Gayet güzel bir şekilde şunu sıyıralım kaşık yardımıyla. Dolapta biraz fazla soğumuş. Şimdi o gevşer. Sürülecek kıvama gelir arkadaşlar. Evet. Bunu şimdi güzelce üzerine yayacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimi güzelce yaydım üzerine. Şimdi karamel, ılık olan karamel sosumu üzerine gezdireceğim. Her tarafına gelecek şekilde karamel. Şöyle her tarafına gelecek şekilde karamel sosumu da gezdiriyorum.
Hava çok sıcak arkadaşlar. O yüzden şöyle çok hafif karışmasını da istemiyorum aslında ama hava sıcak olduğu için şöyle karamel şöyle yapalım arkadaşlar. Karamel sosumuzu şöyle her tarafına krem şantiyle karıştırmadan yaymaya çalışalım. Şimdi biraz karamel sosu e, dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz bunu e, tabii kış olsa dışarıda beklesek olur ama şimdi dolaba koyacağım ben. Dolapta biraz şöyle kendini toparlayınca üzerine süslemesine geçeceğiz. Bu yöntemle yapayım dedim. Çünkü karışacak öbür türlü. Gelmeyen yerlerine de karamel sosdan dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu biraz dolapta dinlendirmek zorundayım. Ee, yoksa üzerine süsleme yapamayız. Abi, süsleme yapmadan böyle de e, şey yapabilirsiniz ama üzerine krem şantiyle bir süsleme yapmak için biraz şöyle bir beş dakika dolaba alacağım. Evet arkadaşlar, biraz buzdolabında tuttum ama e, sıcaktan birbirine karıştı. Biraz şekli o yüzden şey oldu, böyle karışık oldu karameli ama olsun, lezzeti güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Şöyle şırınga yardımıyla hemen süslememizi de yapalım. Hemen şöyle bir çubuk yardımıyla şöyle geçiyorum.
Evet arkadaşlar, yapmamız gereken sadece bu kadar. Şimdi buzdolabına e, götüreceğim. En az bir üç dört saat e, triliçemi dinlendireceğim. Daha sonra servis yapacağım. O aşamayı da göstereceğim. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Böyle serin, sütlü tatlı istiyorsanız evdeki malzemelerle triliçenizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar iki saat dinlendirdim. Şimdi servis için keseceğim triliçemi. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Daha fazla sütlü isterseniz dört e, su bardağı yapabilirsiniz. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.